Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Elif ablam var. Hoş geldin Elif abla.
Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz diğer videolarımda da vardı kuzenim. Şimdi bugün bugün FIFA değil Brawl Stars'ta kupa kasacağız.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hesabım böyle. Bu arada şimdi I D'mi falan vereyim. İsteyen ekleyebilir. I D'm bu. Kulübümüzün de katılın arkadaşlar. Bayağı güzel bir kulübümüz var. Herkesi beklerim kulübe. Şimdi hızlıca başlayalım. Arkadaşlar bu arada FIFA videoları da devam edecek. Bu sefer bayağı bir oyun videosu çekeceğim.
Evet, bu aralar Brawl Stars oynuyorum.
Aynen, bu aralar Brawl Stars oynuyoruz. Rakip takımda da full baz var ya.
Tamam.
Olsun, bir şey olmaz.
Daha iyi oynuyorduk da rakipler kötü geldi biraz arkadaşlar.
Bu internet çok kötü ya.
Evet. Duvardan sektirdik ve attık öldü.
Bayağı güzel. Rakip kesin ultiyle atacak da. Ben kaledeyim.
Rakibi öldüremedim.
Olsun. At. Helal. Arkadaşlar bu arada V S'de atarız isterseniz Brawl Stars'ta.
Zaten mini game'lere başlayacağız kulüpte.
Evet, Squid Game haritam var benim arkadaşlar. Onu da oynayacağız. Tekrar oynaya bas hızlıca.
Tamam, hemen basıyorum.
Bu arada arkadaşlar koltuğu maxladım. bin beş bin beş kupa koltuğum var artık. Bayağı zor maxlamak bir karakteri. Oy.
Cidden çok zor arkadaşlar. Sıralamaya girmek de çok zor.
Bu arada arkadaşlar sıralamadayım ben, yereldeyim. Koltukla. yüz yetmiş üçüncü falanım herhalde. En son baktığımda öyleydi.
Evet arkadaşlar.
Vurdum. Tuttu ya.
Rakip biraz zor gelmiş yine.
Rakipler artık full zor gelecek de gol yedik.
Olsun, düzeltmeye çalışacağız.
Kupam yüksek benim bayağı. Elif ablamın da kupası yani yüksek. O yüzden rakipler zorlaşacak.
Evet maalesef.
Ama internet güzel çekmiyor. Aga be. Gol yedik.
Gol yiyecek. Maalesef yine gol yedik.
Eyvallah, sen direkt adamlara dal. Ben kaleyi koruyorum.
Hemen şöyle alayım. Evet aferin. Çok güzel.
iki bir. Gol yememez, gol yemezsek kazanabiliriz. O bari tuttum.
Hemen de tuttu. Duvardan sektirerek gol atmak da zorlaştı.
Aga be, gol yiyoruz. Hayır. Ulan. Hala gol yedik. Aa.
Tutmam lazım. Helal.
Şöyle bir golüm var mı? Ah be. Neyse olsun, güzel denedim en azından. Yani güzel denedim de internete bak ya.
Hiper şarj açtı alamadım.
Eyvallah, ben bunları alamam. Pas atacak takım arkadaşıma.
Destek vereyim ben.
Pas at bana. Ama. Aga be. Kaybediyoruz.
Canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Belki son dakika bir şey yapabiliriz ama
Kaybettik. Olsun. Karakter değiştireyim ben. Bu karakterin bayağı kupası fazlalaştı.
ben aynı karakterden devam edeyim mi, değiştireyim mi?
Bence devam et sen. Senin karakterin güzel. Bir de kulübe yeni biri geldi. Onu bir kıdemli üye yapalım da.
Kıdemliye de hediye mi?
Evet, kıdemli üye hediyemiz. Ama adamı bulamadım ya.
Ben yapayım mı?
Olur. Aa, buldum. Buldum buldum.
Tamam.
Şimdi ben bir karakter değiştireyim. Gale oynayacağım. Gale bayağı iyi oynuyor.
Değil, Bayağı kastık biz zaten.
Evet, bayağı iyiyiz ya. yirmi iki K, yirmi üç K'ya ulaşacağız. yirmi beş K bu arada hedefim bu sezon. Ama sezon bitmesine yedi gün falan kaldı herhalde, değil mi?
Evet. Sezon bitmesine çok az kaldı.
O yüzden hedeflerimiz...
Koltuk düşecek zaten.
Evet, Colt düşecek, sonra Colt'un ünvanını da katacağım arkadaşlar ben. Hat gel bana.
Evet şöyle. Evet.
Arkadaşlar internet birazcık daha iyi çekse var ya şimdi çok güzel oynayacağım da internet sıkıntı.
Allah Allah, neden böyle oldu acaba?
Büyük bir ihtimal video çekiyorum diye. Ah be.
Hayır ya. Biz yemedik. Şöyle aldım hemen.
Ya kalenin içine gir. Kalenin içine gir. Ya.
Duymadı arkadaşlar. Gol kaçırdık arkadaşlar.
Adamlar topu vermeseydin iyiydi be. Neyse. Direkt at, direkt bekleme. At.
Tamam.
Aga be.
Tuttular bizi.
Helal.
Evet, bu sefer öldürmedik. Maçı açacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kupa kasmanıza da yardımcı olabilirim. İsterseniz tabi kulübe katılırsanız. Gol mü? Bence gol değil de.
Tutalım bana. Kalenin dibinde ben
Benim karakterimin canı bayağı az da giremiyorum kalenin dibine.
Ben oraya gelirim, tutarım şimdi.
Öldüm ya. Ben kaleyi koruyorum. Sen git adamları da. Alpha go. Sektir Elif abla duvara. Ah be.
Hayır, tuttular yine.
Ulti boşa gitti ya. Yanlışlıkla oto bastım. Yine sektir.
Şuradan bir çıkalım.
Ya da kazandık ya. Süreye oynayalım bence.
Gol attığımızda ben sana atacağım. Atabilirsin.
Ve gol.
Evet, helal.
Arkadaşlar gayet güzel kazanıyoruz. Kademe otuz zaten rütbe otuz.
<clears throat> Bu arada bu Gale'ı sence bin kupa yapar mıyız Elif abla?
Duymadım efendim.
Bu Gale'ı sence bin kupa yapar mıyız?
Yaparız bence.
Arkadaşlar böyle oynarsak veya rakiplerimiz böyle gelirse yaparız. Bu arada direkt at, direkt. Adamlar hiç yok. Tek
Geliyorlar şimdi. Olur. Hayır.
olsun, ben de geliyorum yardıma.
Ben de Edgar'ı halledeyim.
Tamam, ben de duvardan sektirdim ve güzel bir gol attım.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu arada maxladığınız bir karakter varsa yorumlara yazın. Aha. Gol yiyebiliriz. Elif abla çabuk doğ. Aha, son saniye tuttum ben onu. Sen direkt sektir bence. Duvara sektir. Kaleci zaten Edgar.
Tamam, çekeyim hemen.
Ya da atsa mıydın direkt? Ah be, olsun. Vur. Arkadaşlar aksesuar basıp attım. Bayağı iyiydi. Şimdi aa, ulti açtı. Hasar yemiyor ya.
Hayır. Helal helal.
Arkadaşlar güzel. Gol mü? O gol olmaz ya. Olsun, şunu bir uzaklaştırayım. Şuradan güzel bir gol daha attım ve maç bitti.
Evet, bunu da kazandık. Bir maç kaybettik sadece.
Evet, Gale bu arada bayağı iyi gidiyor. Şu an otuz bir rütbe olmak üzere bir maç sonra.
Gale'da da belki bir
Evet arkadaşlar, Gale'de de belki başka bir zaman bir videoda bin kupa yaparız.
gol yedik.
Olsun, bir şey olmaz.
Bayağı iyi oyuncular bu sefer.
Evet. Sektiremedim duvardan ya. Olsun.
Ah gelsene.
Şöyle bir şut denedim, olmadı. Helal. Ah be.
Yapamadım onu.
Ulti attı ya.
Gol yedik.
Sektirdim.
Evet, çok iyi gol. Bir gol daha lazım bize.
Sektir sen de duvardan.
Hayır, ulti yanlış yere kullandı. Otomatik
Oluyor bazen öyle. Bende de oluyor. Aga be. Adam tuttu arkadaşlar.
Tuttum. Bu arada gol yersek kaybediyoruz. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Şöyle bir şut denedim. Aa, kalecileri pusuyor.
Gol yesek bence. Ve gol yedik.
Olsun. Devam. Tekrar oynaya bak. <clears throat>
Tamam, devam edelim.
Bu arada arkadaşlar daha fazla Brawl Stars videosu gelmesi için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Birazcık yani yorum da yaparsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar. Bu video beğenilirse bir tane daha çekeriz.
Evet, bu sefer de bir karakteri bin kupa yapmaya çalışırız. Bunun ama baya baya bir serileri olur.
Herhalde gelir.
Gale'ı bu videoya on like gelirse Gale'ı bin kupa yapar mıyız?
Yaparız.
Ama arkadaşlar baya zor. O yüzden çok fazla desteğinize ihtiyacımız var. Videolara da zaten
Hatta güzel oynayan, e, destek çıkmak isteyen de yorum adresini bırakır.
evet, direkt eklesinler. Zaten gösterdim videonun başında I D'mi falan. Gol at.
Pusuyorlar.
Keşke kaleye girseydim.
Keşke.
Ah be. Aga be. Şu Bibi var ya, baya iyi oyuncu.
Bir daha.
Tuttum.
Bir aldı bize.
Sen Bibi'yi al, ben gol atarım.
Hatta e, Prenses on beş
Şimdi tamam, güzel bir şey denedim arkadaşlar. Ah be.
kaleci pusuyor.
Kalede Mortis mi olur? Tamam, ben Bibi'yi hallederim. Sen kalenin içine gir. Ben Bibi'yi oyaladım bayağı. At. Helal.
Evet.
Bayağı iyiyiz arkadaşlar.
Bugünler atmak kolaymış.
Bu arada arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum oyunu. O yüzden biraz zor.
Bana pas gelebilir misiniz? Şuraya.
Gol mü yedim? Hayır, yemedim.
Yok demedim.
Güzel. Gol. Bu arada Bibi
Kalenin dibinden atmak garantili oluyor.
Bibi oynamaya başlamadı. Yani Bibi botlaştı bayağı.
Mortis Prime açtı.
Ah be. Olsun. Süre oynayak. Ben kaleye korurum. Sen zaten adama da. Aksesuar basmayı unutma.
Tamam, hemen dalayım.
Ah.
Hayır, nasıl son saniyeler yaramadı.
Arkadaşlar hep son saniyeler böyle oluyor ama genelde kazanıyoruz. Bakalım bu sefer kazanacak mı?
Elif abla çabuk yardıma gel.
Şu an çok kötü gidiyor.
Her yer kırıldı. Yardıma ihtiyacım var.
Çok kötü oluyor şu an. Hayır.
Sen çok ileri gidiyorsun. Biraz geride kalmamız lazım. Yoksa çabuk dağılıyor.
Evet, biraz geride kalalım.
Bu arada arkadaşlar Colt'un ünvanını da alacağım.
Şimdi
Ünvanın adı Liderler Ligi'ydi herhalde de. Bu arada gol yedim.
Ünvan bayağı iyi koltuğun.
Şöyle bir vuruş. Oy! Yeni deliğinden attım.
Çok iyiydi bu.
Aslında duvarın içinden geçti gibi bir şey oldu. Bayağı güzel vurdum.
Evet arkadaşlar, bayağı güzeldi bu.
Adamı ittirdim. Gol olmadı.
Gol olabilirdi de olmadı ya. Ucunda kaldı.
Ay adam tuttu ya. Aksesuar bastı. Bu arada Elif abla aksesuar basmayı unutma, tamam mı?
Tamam, unutmam. Şöyle. Adamın dibine düşüyor.
Tuttum. Vur onu. Bir tane vur. Helal.
Mermi bitti.
İnşallah kazanırız.
Umarım arkadaşlar kazanmak çok. Ama iki kişi de aldılar ya.
Tuttu. Arkadaşlar bu arada şu sprey var ya, çok güzel oyuncu.
Yani gol olacak herhalde. Tamam.
Aksesuar bastım.
Bir şekilde paslaşalım. Ben öndekileri halledeyim hemen.
Aga. Biraz hızlı vurun.
Çabuk pas pas. Pas çabuk.
Atıyorum. Attım.
Bir dakika, şu an var. Dur, adamlar geldi. Geçmem lazım.
Adam vardı orada. Kendi kalelerine atıyorlar.
Ama kendi kalesine e, sayılmadı.
Ah be. Ulan şu Surge var ya. Bak işte ne Surge'ü.
Çok Surge'e benziyor ama bence. Özellikleri falan.
Evet zaten aksesuar falan veriyorum. Helal.
Evet. Yeneriz belki ya.
Yendik bence. Gol yemeyeceğiz umarım.
Umarım.
Adamı ittirdim, kendini uzaklaştı. Tamam kazandık. Güzel.
Evet, evet.
otuz bir rütbe olduk. Güzel devam.
Evet.
Arkadaşlar keşke ben de Barış yanına alabilseydim. on bin, bin kupa yapabilirdim. Ama alamadım. Olsun be.
Evet. Böyle bir karakter mi vardı? Bu nasıl bir karakter?
Şey Cin vardı ya gene. Onun kıyafeti gelmiş yeni. Ben de onu alacaktım da geçen. yetmiş dokuz elmas demişti.
Bayağı kostüm bayağı değişmiş arkadaşlar.
Gol mü? Gol de çok O P olur. Ah be.
Bu daha son elimiz olur herhalde. Çıkmam gerekiyor benim.
O zaman bu son elimiz olur zaten. Video yirmi dakikayı geçmek üzere.
Evet.
Olsun arkadaşlar, ben size tanıtım yaparım.
Bakalım gol atabilecek.
Elif abla çıktıktan sonra biraz bir iki dakika. Sonra da ben de kapatırım.
Evet, gol yedik ya. Yeniliriz belki. Umarım yeneriz ama. Hadi bakalım.
Oğlum. Ya beni çekmese var ya.
Gol yedik arkadaşlar.
Şu gene beni çekti.
Zaten e, kırıldı her yer. Birazcık yenmemiz zor olacak. Evet, çok iyiydi.
Ah. Kaleyi zor koruyorum. Duvara sektirince de yeniyorlar. Dynamite kostüm çünkü. Oy!
Savaş ister. Çok iyi.
Comeback yaptık arkadaşlar. Kazanırsak bayağı iyi olur.
Döndürdük.
Elif abla gol yemeyiz.
Döndürdük gibi maçı bakalım.
Elif abla vurdu. At at. Yes.
Evet, yendik.
Çok güzel oynuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnternet çarptı bile. Yine de güzel oynuyoruz.
Evet. Ben de burada çıkıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz Elif abla. Arkadaşlar şimdi savaşçılarımıza giriyoruz. Gördüğünüz gibi Colt, Max. Burada maxlamak istediğiniz bir karakter var mı? Yorumlara yazın. Hangi karakteri maxlayalım? Tabii ee, ben Gale'ı maxlama kararı verdim. Bu videoya yirmi like gelirse Gale'ı maxlayacağım. Ama böyle bölüm bölüm olacak. Güzel. Burada kupa var. Bir tur sonra iki bin iki yüz pardon iki bin üç yüz kupa falan alıyorum. yirmi bin pardon. yirmi bin üç yüz kupa. Gayet güzel burada. Colt'un bu ünvanı olacak. Güzeller güzeli. Ona katliam diğer sezon. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu tarz daha fazla video istiyorsanız Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bir de yorumlara yazın. Ee, FIFA'ya da devam edeceğiz. Ama Brawl Stars da çekeceğiz yani. Brawl Stars mı FIFA mı yorumlara yazın. Daha çok serileri daha fazla çekeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.